Selvi Boylum Al Yazmalım. Öykü. İlayda. Yazan Emine Kamçı. eminekamçı et hotmail nokta com. Seslendiren Müge Değer Terzi.
İlayda. Gelin olduğunda on dört yaşındaydı Zühre. Sevmiş miydi kocasını yoksa sevmemiş miydi? Bunu kendisi de bilmiyordu. Kötü bir adam sayılmazdı Cemil Bey. Tek kusuru biraz içkiye düşkündü, hepsi o kadar. Gerçi bunu evliliğin ileriki yıllarında daha da arttırmıştı ama bu haliyle karısına pek zararı dokunmazdı. İki oğlu, bir kızı olmuştu Cemil'den Zühre'nin. Evleri diğer komşu evleriyle aynı bahçe içindeymişçesine küçük bir sokağa bakıyordu. Tek katlı, eski bakımsız evlerdi bunlar. Kız çocukları tek kız olmanın avantajını kullanmıştı hep. Güzelliğiyle ve sevimliliğiyle komşuların da sevgisini kazanmıştı. Zerrin güzelliği yanında iyi huylu bir kızdı. Küçüklüğünden beri annesi dışında mahallede herkesin yardımına koşmaktan geri durmazdı. Her nedense kendi evinde iş yapmaktan hoşlanmaz, bu yüzden de zaman zaman annesiyle ters düşerlerdi. Zerrin tam genç kızlığa adım attığı yıl annesini yitirip evin sorumluluğunu üzerine yüklendiğinde çok zorlandı. İşte o zaman geçmişteki tutumunu anımsadı ve içini acı, pişmanlık karışımı bir duygu kaplayınca annesine haksızlık yapmış olduğunu düşündü. Yıllar önce babasını kaybettiği zaman böylesi duygular hissettiğini hiç anımsamıyordu Zerrin. Zaten onun çocukluğunda gözünün önünde yalnızca içen bir baba vardı. Gündüzleri evde bulunmazdı ama akşamları erkenden gelip içki masasına otururdu. Sonra da fazla bir şey konuşmadan yatak odasına çekilirdi. Zerrin babasına düşkün olmaya düşkündü ancak ona bir türlü ulaşamıyordu. O günlere dair anımsadığı tek önemli şey babasına duyduğu sonsuz özlemdi.
Babasının öldüğünü haber verdikleri gün hem çok sarsılmış hem de müthiş kin duymuştu ona. Cemil Bey kendi arabasıyla evine dönerken trafik kazası geçirmiş, hemen oracıkta ölmüştü. Haberi getirenler içkili araba kullandığını söylüyorlardı. Ölümü bile içkiden olmuştu. Nasıl kinlenmesindi? Annesini şimdiki aklıyla daha iyi anlıyordu. Oysa babasının ölümünden kısa bir süre sonra başka biriyle evlendiği zaman ona hiç de iyi davranmamıştı. Keşke daha hoşgörülü olabilseydi. Zühre'nin evlendiği adam çok iyi bir insandı ve çocuklara da iyi davranıyordu. Ancak hiç çocuk sahibi olmadığı için Zühre'den bir çocuk istiyordu. Zühre bu adamı çok sevmişti ve onun bu isteğini geri çevirmek niyetinde değildi. Çok geçmeden Zühre hamile kaldı. Fazlaca kilo almıştı ve hamileliği ağır seyrediyordu. Doktorlar bebeği erken almayı önerdiklerinde Zühre onlara ne pahasına olursa olsun zamanında ve normal doğum yapmaya çalışacağını bildirdi. Zühre'nin çabaları sonunda bebek günlerini tamamladı. Hastanede önceleri her şey normal gibi gelmişti Zühre'ye. Oysa doğum başladığında gerçeği anlamakta gecikmedi. Çabalarının onu sonuca götürmeyeceğini hissediyordu. Artık gücü tükenmişti. Sanırım normal doğum yapamayacağım diye düşündü. Sonra karanlık bir tünelde uçmaya başladı. Tünelin sonunda aydınlık vardı. Şimdi o aydınlığa uçuyordu. Bebeği karnından ameliyatla aldılar. Zühre'nin bir kızı daha olmuştu. Fakat o bunu hiçbir zaman bilemeyecekti. Bebeği tüm sokak sakinleri sahiplenmişti. Adına İlayda dediler. İlayda ablasından da baskın çıkmıştı. Çabucak herkesin gönlünü fethetmeyi başardı. Zerrin kendinden epeyce büyük olan bir adamla evlenip başka bir şehre yerleşti. İlayda ise bütün sokağın kızıydı artık. Annesine olan aşırı benzerliği yüzünden sokak sakinleri ortalarda dolaşan İlayda'ya Küçük Zühre diyorlardı ve ardından da gelecekte kaderinin annesine benzememesi için durmadan dua ediyorlardı. İlayda ise tüm bunlardan habersiz o güleç yüzüyle, ışık saçan gözleriyle anlatılamaz güzelliğini sunan çocukluğunu sergiliyordu.